Geç, geç, bekle, geç diğer arabaya geç. Bu arkadaşların koordinesinden sorumluyum. Her gün arkadaşlarımızla beraber Ramazan dolayısıyla iftara geciken vatandaşlarımıza iftarlarını açabilmeleri için kumanya dağıtmaktayız.
Teşekkür ederiz.
Bu etkinlik bakanlığımızın Komşum Projesi var. 2020 yılından beri faal olan. Biz bunu tabii Muş olarak çeşitlendirdik ve geliştirdik. Bugün daha geniş kitlere ulaşma imkanımızı bu şekilde sağlamış oluyoruz. Yurdumuza en yakın olan Işıklar'da böyle bir uygulamanın ses getirebileceğini, insanlara daha fayda sağlayabileceğini şeyine girdik, farkına vardık. Bundan dolayı şu an bunu yapıyoruz. Tabii ki biz aynı zamanda yurdumuzda pişen yemekleri komşularımıza götürüyoruz, evlere dağıtıyoruz her gün istisnasız. Ama Ramazan dolayısıyla bugün ve Ramazan süresi boyunca yolda kalan, iftara geciken vatandaşlarımıza bu konuda ikramlık veriyoruz. İftarlarını açabilmeleri için. Tabii ki Yemek Komşum Projesi 2020 yılından beri süren ve Muş'ta şu an 80 aileye ulaştığımız büyük bir proje. İhtiyaç sahibi aileleri belirliyoruz. Bu belirlediğimiz ailelere gerekli şekilde öğrencilerimizin katkılarıyla, destekleriyle gönüllü olarak alıp evlerine ulaştırıyoruz yemeklerimizi.
Biz Muş Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne bağlı olarak, Gazi öğrencileri olarak hazırladığımız kumanyaları iftara geç kalan vatandaşlarımıza dağıtmaktayız. Bunun başından beri bu etkinliği sürdürmekteyiz ve sürdürmeye devam edeceğiz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Muş İl Müdürlüğü Danişment Gazi Yurdu olarak bizler iftara geç kalan vatandaşlarımızı mağdur olmamaları için kumanyalar hazırladık. Bu kumanyaları onlara vererek bir nevi onlara yardımcı olmak istiyoruz. Hurma, su, meyve suyu ve bir adet de kek bulunmaktaydı.